Merhabalar, ben Hüseyin. Ee, Almanya'dan geliyorum. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine Alman Diş Polikliniği tavsiye ettiler. O yüzden Kenan Bey'le iletişime geçtim. Kenan Bey sağ olsun çok yardımcı oldu. İlk etapta telefonla beni aydınlattı. Ondan sonra organizasyonun nasıl gerçekleşeceğiyle ilgili bana bayağı bir bilgi verdi. Beş gün içerisinde toplam her şey bitti. Fakat beni buradan havalandan aldılar. Transferimi gerçekleştirdiler. Diş, Alman Diş Polikliniği'nin yan tarafında hemen bir otel var. Oraya konaklamayı dahil etmiş Kenan Bey sağ olsun. Ee, Pazartesi günü dolayısıyla doktorlarla, hekimlerle görüşmeye başladık. Ayrı ayrı iki üç tane hekim baktı. Benim dişlerimdeki problem e, gülemiyordum, yemek yiyemiyordum. Uzun yıllardır bayağı bir sıkıntı vardı. Fakat e, korkudan dolayı hep öteledik, ertelediğimizden dolayı Kenan Bey sağ olsun bu korkularımızı, endişelerimizi doktorlar beylerle birlikte aldılar. Tedaviye hızlı bir süre şekilde başladık ve beş gün içerisinde bitti. Şu anda gördüğünüz gibi komple dişler e, zirkonyum kaplama. E, çok güzel hissediyorum kendimi. Dün hatta yemek yedim. Bir sıkıntı da yaşamadım. Ee, sağ olsunlar, ellerine sağlık. Kesinlikle burayı tavsiye ediyorum. Ee, aşağıdaki çalışan ekipman olsun, üst kattaki ekipman olsun, hepsi e, kendinizi eviniz gibi hissediyorsunuz. Ee, çok iyi karşılıyorlar. Her türlü yardımcı olmaya çalışıyorlar ve yardımcı da oluyorlar. Ee, kesinlikle ben de tavsiye ederim Alman Diş Polikliniğini. Özellikle Doktor İbrahim Hocama teşekkür ederim. Çok nazik elleri var. Kesinlikle ağrı, sızı falan bir şey hissetmiyorsun. Devamlı soruyor, üstüne düşüyor. Hani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım. Beraber yapıyorsunuz aslında dişi ama işte uzman ellerden çıkıyor. Doktor, hocamıza da İbrahim Bey'e de teşekkür ederim tekrar buradan. Alman Diş Polikliniğini herkese tavsiye ediyorum.